Merhaba arkadaşlar, hemen bugün sizlere kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Bugün arkadaşlar bilgisayarıma neydi onun adı? Bilgisayarım için temizledim arkadaşlar. Bugün bilgisayar açtığımda çok garip bir ses geldi ve bilgisayar açılırken bir salaklık edip bilgisayarın düğmesine basıp bilgisayarı kapattım. Çok akıllıyım. Bilgisayarı niye kapattıysam kapattım. Şimdi de hard diskte galiba bir sorun var. Bu sorunu gidermesi için bilgisayarın bir saatten uzun bir süre beklemesi gerekiyor. Bir saatten uzun süre beklemesi gerektiği için bir saatten de uzun süre değil, 2 saat bile sürebilir. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Yarım saattir falan bekliyorum bunu böyle, bakalım ne zaman bitecek. Biteceği zaman video editleyip yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü şu an editte videom yok. Editlemem gerekiyor daha. Yetiştirebilirsem saat 8 veya 9'a kadar yetiştirebilirim. Yani size göre bilmiyorum, 8 veya 9'a göre yetiştirebilirim bilmiyorum. Normalde 7'de paylaşıyorduk biz. 7'ye yetişmeyebilir. Onu da söyleyeyim dedim. 8 veya 9'a gelebilir. Tabi bilgisayar şu an bir yarım saat içinde falan düzelirse hemen editleyip atacağım videoyu. Bunu söylemek istedim arkadaşlar. Bugün bir video gelmezse de kusura bakmayın. Şu sıralar bu ikinci oldu video atamadığım. Böyle bir duyuru videosu çekip atıyorum, bu ikinci oldu ama yani bilgisayar temizliğini daha iyi performans alarak daha iyi videolar çekebileceğimi düşündüm ve cidden bilgisayar çok pisti içi, resmen fanı yosun bağlamış amına koyayım. Onun bir resmini bir videomda göstereceğim daha sonra. Merak ederseniz cidden çok komik yani, insanın gülesi geliyor görünce böyle. O nasıl fan diyor ya, neyse. Bunu söylemek istedim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.